Merhaba arkadaşlar. Bugün üniversite ve bölüm seçerken dikkat edilmesi gerekenleri konuşacağız. Şimdi hali hazırda aslında e, lise okurken, yani mezun olana kadar, lise mezuniyeti son sınıfa kadar zaten aslında e, bir şekilde belirlenmiş oluyoruz. Yani sayısal bölüm seçtiysek, eşit ağırlık bölümü, dil bölümü veya herhangi bir meslek lisesine gidiyorsak aşağı yukarı zaten e, kendimizi bir şekilde belirlemiş oluyoruz. Ama e, bu demek değil ki yani e, sayısal bölüm okuduk, eşit ağırlık seçemeyiz. Dil bölümü okuduk, işte başka bir şey seçemeyiz. Hayır. A Y T'de ne çözersek elbette ilgili bölümü e, seçebiliriz. Ancak şöyle bir durum var. Yani sayısal bir bölümde okuyorsak e, doğal olarak e, edebiyat derslerini almıyoruz. Ondan sonra eşit ağırlıkta okuyorsak fen derslerini, fen A Y T derslerini almıyoruz ve ilgili puan türünü almamız, okuduğumuz e, alanın dışında ilgili puan türünü almamız zor. Ama bu yapılmayacak bir şey değil. Birçok insan bunu yapıyor. Yani onunla ilgili de şöyle bir e, şeyi işaret etmek isterim. Sayısal öğrencilerinin eşit ağırlık, sözel gibi bölümlere geçmesi kolay oluyor ama tam tersi biraz zor oluyor. Çünkü e, yani edebiyat ve coğrafya biraz daha halledilebilir kalırken sonradan okulda derse alınmadan tek başına direkt bir A Y T fene çalışmak bir kurs yardımıyla biraz zorlanılıyor. Bu sadece zor olduğunu biraz söylüyorum. Yani mümkün olmayan bir şey değil. Ama seçimlerinizi lise okurken de buna göre dikkat ederek yapmak önemli. Şimdi dediğim gibi herhangi bir belirlenmemiş bir durum söz konusu olmuyor lise sona gelirken, mezun olurken aşağı yukarı belirlenmiş oluyoruz ama değiştirmek mümkün. Ee, geldik, puanımızı aldık, sıralamamızı aldık ve bölüm seçeceğiz, üniversite seçeceğiz. Neye dikkat edeceğiz? Elbette e, bölüme ilişkin sevgimiz, e, bölüme ilişkin ilgimiz çok önemli ama tabii iş olanakları, çalışma koşulları bunlar da önemli. Şimdi bunları araştırdığımız zaman bunlara ilişkin bilgileri biz nereden elde edeceğiz?
Yani internette birçok kaynaktan eğer e, memuriyetse hedefimiz, ilgili bölümün memuriyet atamaları ne durumda, bunu inceleyebiliriz. Özel sektördeki durumu ne durumda, e, genel olarak bunu inceleyebiliriz. İnceleyebileceğimiz birçok kaynak var bu noktada. Mesela e, son yıllarda dikkatimi çeken bu iş aramayla ilgili uygulamalar var, siteler var yani biliyorsunuzdur. Bunların e, cep telefonu uygulamaları da var. E, birkaç tane böyle en yaygın kullanılan uygulama var. Özellikle bunların her sene yayınladıkları işte en çok aranan e, bölüm, yani işverenlerin en çok aradığı meslek grubu. İşverenler, iş, iş arayanların en hızlı e, iş bulduğu okullar, hangi okuldan mezunsa bunları yayınlıyorlar. İşte ilk on, ilk on beş şeklinde. Bunlar gerçekten çok iyi veriler. Yani seçimimizi yaparken bize e, gerçekten faydalı olabilecek veriler. E, bunları dikkate alabiliriz. Şimdi e, özellikle e, bazı üniversitelerde de şimdi bölümleri buna göre seçiyoruz. Okulları buna göre seçiyoruz. Bir de okuldaki koşullar da önemli. E, bazı üniversitelerin bazı bölümlerinin özellikle e, ilgili oldukları piyasayla, çalışma piyasasıyla doğrudan bağlantıları olabiliyor. Bunları araştırabilirsiniz. Üniversitelerin sayfalarında genelde e, paylaşırlar bunları. Eğer bir firmayla, e, herhangi bir sektördeki e, birleşenlerle e, bir işbirlikleri varsa işte staj olabilir, sonrasında anlaşma olabilir. Böyle bir durum varsa genelde bunları anlaşmalı oldukları kurumlar bir bölümü vardır. Sitelerinde genellikle bunu paylaşıyorlar. Oralardan inceleyebilirsiniz. Yani iş olanakları, çalışma koşulları, koşullarını incelediğinizde işte memuriyetse bunlar yayınlanıyor zaten. Özel sektörse uygulamalar var ve e, site, üniversite sitesinde genellikle bu bilgileri paylaşır. Buralardan inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim bölümün kendine has imkanları, derslerin içerikleri, akademisyen du-, e, durumları, bunların araştırılması, bunlar da önemli. Bunlara da kesinlikle bakmalıyız. Şimdi bunlarda, e, bunların handikapı ne? Nerede devreye giriyor bunların önemi? Şöyle söyleyeyim, özellikle e, sayısal bölümler değil de yani teknik bölümler, fen altında toplayabileceğimiz bölümler değil de sosyal bilim bölümleri, hukuk, iktisadi idari e, fakülte bölümleri, e, fen edebiyatın işte fen olmayan işte psikoloji, sosyoloji gibi bölümleri, yani daha çok eşit ağırlık ve sözel bölümlerde gerçekten gittiğiniz e, okul e, müfredat içeriği çok farklı olabiliyor, değişebiliyor okuldan okula. Şimdi e, elbette sayısal bölümlerde de e, bu oluyor. E, üniversiteden üniversiteye kesinlikle kalite farkı oluyor, ders içerikleri değişiyor. Ama bir de sosyal bilimlerde, e, yani teknik olmayan sosyal bilimlerde bir de bir ekol farklılıkları devreye giriyor. Dolayısıyla gittiğiniz bölümde kişi, e, kişiler herhangi bir konuda uzmansa, uzmanlaşmışsa bu başka bir okula gittiğinizde alacağınız dersin çok farklı olacağı anlamına geliyor. Şimdi özellikle e, eşit ağırlık bölümünden gidiyorsak, işte iktisadi idari bilimler olabilir, dediğim gibi bu bir psikoloji bölümü olabilir, hukuk bölümü olabilir. Gittiğiniz yerdeki e, anlatılan derslerin içerikleri, bu kişilerin uzmanlıkları daha bir belirleyici oluyor. Yani kesinlikle sayısalda da belirleyici ama bu ekol farklılığı dediğim şeyler eşit ağırlık bölümlerinde daha e, baskın durumda. Eğer sonrasında özellikle akademik bir hedefimiz varsa gideceğimiz yerde e, bize verilecek olan ders, oradaki akademisyenlerin uzmanlık alanları kesinlikle incelenmeli. Ona göre bir seçim yapılmalı. Ondan sonra bunun dışında bölümün yurt dışı bağlantıları, yurt dışında bağlantılı olduğu okullar. Şimdi birçok program var, Erasmus var ama e, farklı okulların farklı imkanları olabiliyor. Bunu biraz araştırdığınızda hani neleri kastettiğimi zaten bulacaksınız. Bunun dışında çift anadal yapma fırsatı bazı okullar, bazı bölümler bunu sunabiliyor. Bazısı sunmuyor. Bunları da araştırabilirsiniz. Yani genel olarak e, bunlar temelde dikkat edilmesi gereken hususlar. Bunlara dikkat ederek e, seçiminizi aşağı yukarı belirleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.